Mutluluk derken aslında hep beklentiden bahsettik. Ee, biz hep dışarıdan bekliyoruz. Hep hazır gelsin istiyoruz.
Maalesef.
Birileri bizi mutlu etsin, birileri bizim için bir şeyler yapsın ve biz mutlu olalım istiyoruz. Peki biz ne yapıyoruz kendimiz için?
Güzel.
Bu da çok önemli.
Harika. Peki siz mutsuzluğun formülünü biliyor musunuz?
Ee, beklentimin karşılanmadığı, kendi kendimin beklentimin karşılanmadığı her an mutsuzum.
Bu olay, yani olay evet beklentinizi karşılamıyorsa öyle. Ama çok garanti bir formül var. Mutsuz olmak isteyen varsa <laughs> onu anlatabilirsiniz. Mutluluk peşinde koşmak kesinlikle mutsuzluk garantisi. Buna dikkat ettiniz mi hiç? Şimdi bir sonraki bölümümüzde de zaten bu konunun uzantılarını biraz konuşuyor olacağız. Birçok insan sırf mutlu olabilmek için hazlar peşinde, acılardan kaçma telaşları içerisinde, riske girmeden bir köşeye sığınma güvenliğinin altında hayatlarını maalesef perişan ediyorlar ve hep sonunda Allah kahretsin bu kadar yaptık da bu mu oldu? Hastalık, ustalık, yalnızlık, bir ton hikayeyle karşı karşıya kalıyorlar. Mutluluk galiba peşinden koşabileceğimiz bir şey de değil gibi. Fakat arkadaşlar bunu özellikle aklıma getirdiniz, söyledim. Bu satılıyor. Dikkat ettiniz mi? Mutluluk satılıyor. Bunu al mutlu ol, bunu ye mutlu ol, buraya git mutlu ol, şöyle görün mutlu ol, yaşlanma mutlu ol, bunu sür, bunu yut, mutlu ol diye bize sürekli mutluluk satılıyor. Ve biz mutluluğun peşinde ne kadar çok koşarsak ticari açıdan o kadar karlı varlıklara dönüşüyoruz. Paso satın alıyoruz. Halbuki gerçekten mutluluk halini bir düşünsenize. Hakikaten mutlu bir insan koca bir markette, bir alışveriş merkezinde nasıl davranır? Onu da alacağım, bunu da alacağım mı? Yoksa alışveriş merkezinde ne işi var değil mi? Mesela biz niye alışveriş yapıyoruz? İhtiyacımız için diyeceksiniz ama bir düşünün, günümüz insanı çoğu zaman mutlu olmak için alışveriş yapıyor. Kendini iyi hissetmek için aldığımız çoğu şeye ihtiyacımız yok bizim. Minimalizm falan diye modalar çıktı ya. Sadeleşmek, basitleşmek. Şimdi yeni yeni keşfediyoruz. Mutluluğun aslında kendisiymiş. Ama bizi mutsuz eden şey hep onun peşinden koşmaya çalışmak. Bir mikrofonu da buraya alalım.
Merhaba hocam, ben Berat. Bence yeryüzündeki acının, ızdırabın, kederin tüm hepsinin kaynağı da e, ayrılıklar. Benim dinim doğru, benim yaptığım doğru. Bu ayrılıklar e, bence mutluluğun kaynağı da benden bize geçmek. Stoa'dan kopya çekeyim burada. Yani parçaların diğerleriyle olan uyumu insan ilişkilerinde yatıyor bence. Benden bize geçmek.
Yani birimiz hepimiz, hepimiz birimiz için diyorsun.
Aynen.
Tek başına mutlu olunur mu? Güzel bak. Tek başına. Tek başına derken o Will Smith'in oynadığı I Am Legend diye bir film falan var ya, böyle dünyada tek kaldınız öyle düşünün.
Kötü bir senaryo bu değil mi her zaman? Hiç öyle bir tatlış senaryo gördünüz mü? Ben küçükken düşünürdüm tabii. Evde mevde devamlı üzerimize baskı var. Ulan şunlar bir yok olsa ben bütün gün gezsem. Arabalara binsem, binalara çıksam insan falan. Hep böyle düşünürdüm küçükken ama biraz büyüyünce fark ediyorsunuz ki bu cehennem. Tek başına kalmak insan için cehennemden farksız. Diğerleri hayatımızdaki en büyük problemlerin kaynağı olabilir. O ayrı konu. Ama Allah eksikliklerini göstermesin diyoruz her zaman. Yani diğer insanlar olmadan mutlu olabilmek de çok mümkün değil gibi. Mutluluktan nerelere geldik arkadaş? Buyurun efendim, bir mikrofonu size alalım.
İsmim Anna. Ee, şundan bahsetmedik.
Anna hoş geldin.
Hep aklıma siz konuşurken bu fikir geliyor. İyilik yapma. Yani iyilik yapmak derken basit iyilikler de olabilir.
Vallahi bak buraya not almışım. Kestirme formülü sen buldun.
Evet.
Vallahi.
Yani e, diyelim ki bir alışveriş merkezinde bir yaşlının düşen torbalarını toplamak. O anda o yaşlı insanın, o insanın gülümseyişi bence büyük bir mutluluk.
Biraz burayı ameliyat edelim mi? Araştırmalar bize bunu gösteriyor arkadaşlar. Mutlu olmanın en kestirme formülü, iyi hissetmenin en kestirme formülü birine yardım etmek. Şimdi mutluluğu biraz da bir sürü konuşuyoruz deminden beri de. Bir başkasına yardım edince ben niye mutlu oluyorum? Acaba neden? Şimdi bazı şeylere mercek tuttuğunuz zaman insan hakkında çok aydınlatıcı bir şey söylüyor. Öyle bir iyilik hormonları var ki vücudumuzda. Buna çekinmeden iyilik hormonları diyebilirim. Çünkü iyilik yaptığınızda iyiliği gören kişide de, iyiliği yapan kişide de bir şeyler patlıyor içeride. Ne kadar iyi hissettirici hormon, ne kadar onarıcı kimyasal, ne kadar böyle zihinsel ödüllendirici malzeme varsa vücudunuzda miktarı artıyor. Endorfin diye ağrı kesicileriniz artıyor. Böyle bir derd üstü murad üstü oluyorsunuz. Sırf yardımcı olduğunuz için. Efendim dopamin, o ödül kimyasalı artıyor. Serotonin, oh iyi ki varım, mis gibi, harika, her şey güzel falan demeye başlıyorsunuz. Ve diğer bütün kimyasallar, vazopresinleri, oksitosinleri coşuyor. Soru basit. Başka bir insan o. Genelde de tanımadığımız insanlar olunca bu iş daha iyi çalışıyor. Eşe, dosta, akrabaya zaten bir şekilde yardım ediyorsun da tanımadığın bir insana niye bu kadar bağlısın? Çok basit bir açıklaması var. Biz tek başına hayatta kalabilecek bir tür olmadığımız için bağlanmışız kimyasal olarak. Bu kimyasal bağlantılılık hali bizi zorluyor. Diyor ki yardımcı ol. Beraber ol ki daha çok hayatta kalabilirsin. Ama günümüzde çok gürültülü ortalık. Bunu unutuyoruz ve maalesef aklımıza gelmiyor. Buyurun efendim.
Hocam, Cemal Süreyya'nın bir sözü var. Yemek Deniz ben hocam.
Önce sizi bir tanıyalım efendim. Deniz hoş geldin.
Hoş bulduk. Ee, Cemal Süreyya'nın bir sözü var. Ee, yemek yemek hakkında ne düşünürsünüz bilmem ama kahvaltının mutlulukla bir ilgisi olmalı diye.
Ee, kahvaltı yapınca güne rahat başlayınca kendimizi daha iyi hissediyoruz ama birden bir koşturma halinde evden çıkınca daha sanki gergin hissediyoruz gibi geliyor bana.
Yok iyi.
Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Kahvaltının mutlulukla bir ilgisi olmalı diyenlerin ellerini görebilir miyim? Her şeyin mutlulukla bir ilgisi vardır neticede. Ama peki nasıl kahvaltı? Sabah öyle kat kat böyle sandviçleri gömecek bir şey mi? Yoksa eş dost ailecek şöyle tatlış tatlış hazırlanmış, hafif yedikten sonra sizi işte biraz böyle enerjik yapacak bir kahvaltı mı acaba? Galiba onda diğer insanlarla bir alakası var. Kahvaltının kendisiyle değil. Kahvaltı günün en önemli öğünüdür diye bir laf duymuşsunuzdur. Bunun bir reklam sloganı olduğunu da biliyorsunuz. Hiçbir aslı astarı yok. Kahvaltıyı geçirirseniz mutsuz olmazsınız, merak etmeyin. Ben aylardır, yıllardır doğru dürüst kahvaltı etmem mesela. Hamdolsun mutluyum. Ama mutluluk için vesileler arasında yemek çok önemlidir. Diğer insanlarla beraber ama. Bugünkü gibi tek başına gömmek değil. Arkadaşlar, bugün insanlara sattığımız yemekleri, bunu bir komedyen dikkatimi çekmişti, kovalarda satıyoruz. Eskiden çiftlik hayvanları kovada yemek yerdi. Şimdi bize kovada yemek satılıyor. Böyle bir yemek değil. Biz öyle beslenen varlıklar değiliz. Biz olayı sofraya, ziyafete, bir ritüele dönüştüren bir canlıyız. Galiba onun mutlulukla bir ilgisi var. Şimdi e, şu beklentiyle anda olan şeylerin örtüşmesi mutluluk yapar diyoruz ya, hani böyle bir yere geldik ya biraz evvel. Şimdi mesela şu andaki mutluluğunuzun bir analizini yapacak olsak, herkes mutluydu, inşallah değişmemiştir bir şeyler. Hala iyiyiz değil mi? Şimdi şu andaki mutluluğunuza bakacak olursak, şu anda burada muhtemelen beklentinize uygun ya da beklentinizden daha iyi bir şey buldunuz. Sinan Can'dan daha yakışıklıymış mesela gibi. Şimdi böyle bir şey olduğu zaman okey. Ve bu aslında çok kolay bir şey. Nasıl kolay bir şey? Siz buraya gelirken biraz önceki benim saç örneğinde verdiğim gibi gereksiz bir beklentiye girmiş olsaydınız ya da ne bileyim işte şu anda burada olmayacak bir şey hayal ediyor olsanız burası sizi rahatlıkla mutsuz edebilir. Ama buraya geldiğinizde bu stüdyonun nasıl olacağını, benim ne yapacağımı, konunun ne olacağını hiçbir şey bilmiyordunuz. Bilmeniz gerekmiyor. Siz buraya nasıl geldiniz? Ya programa gidelim, şimdiye kadar bayağı eğlenceli oldu. Gene eğleniriz, gene işte böyle enteresan şeyler konuşuruz falan diye sade bir beklentiyle geldiniz. Ama şimdi şunu düşünün. Geldiniz buraya, yerdeki bu tatlış platformumuz koyu renkli. İrem dedi ki, bu niye siyah? Hiç olmamış. Tamam, keşke beyaz olsaydı dedi. İrem takıldı buna. Tamam şimdi herkes burada gayet eğleniyor. İrem dedi ki bunun beyaz olması lazımdı. Niye beyaz değil? Keşke beyaz yapsalardı. Tanıyor musunuz böyle insanları? Bu niye beyaz değil? Peki, şimdi hayatımızda bakalım. Bu çocuk niye böyle?
Benim bu adam niye böyle? Değil mi? Bu niye böyle yapıyor? Bu en sık sorduğumuz soru. Bu bana niye böyle yapıyor? Hep böyle bir itiraz halindeyiz. Dikkat ediyor musunuz? Şimdi şu anda ve burada olan şeylerle barışık değiliz. Doğru olanı ne? Demek ki burası koyu renkli. Tamam. Aldım, kabul ettim. Ama program bitiminde İrem gelse, beni, yönetmen arkadaşım, bütün program ekibini toplasa. Bakın arkadaşlar, şimdiye kadar yaptığım çalışmalara göre zeminin beyaz olması hede höde falan filan, haftaya tak zemini beyaz yapabiliriz. Ve böylece programın formatını değiştirecek bir aksiyon alabilir. Ama sadece bu niye böyle değil kavgası yaptığımız zaman hem var olana boşu boşuna itiraz ediyoruz, hem de o konuda bir şey yapma şansımızı daha baştan kaybediyoruz.
Evet hocam.